Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Yozgat ilinin ilçelerini iki bin yirmi iki nüfuslarına göre küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. on dört Çandır dört bin iki yüz kırk, on üç Yeni Fakılı beş bin iki yüz doksan altı, on iki Aydıncık dokuz bin yedi yüz yirmi iki, on bir Kadışehri on bin dört yüz doksan bir, on Çayıralan on iki bin iki yüz doksan dört, dokuz Saraykent on iki bin dört yüz altmış iki, sekiz Şefaatli on dört bin üç yüz elli bir, yedi Çekerek on sekiz bin altı yüz seksen sekiz, altı Sarıkaya otuz iki bin beş yüz kırk dört, beş Boğazlıyan otuz üç bin sekiz yüz on yedi, dört Yerköy otuz dört bin sekiz yüz seksen sekiz, üç Akdağ Madeni kırk bir bin dokuz yüz iki, iki Sorgun yetmiş dokuz bin yedi yüz seksen bir, bir Merkez yüz sekiz bin yirmi dört. iki bin yirmi iki yılında açıklanan verilere göre Yozgat'ın toplam nüfusu dört yüz on sekiz bin beş yüz.
Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.